Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri el alır gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri el alır gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır. Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır. Her aşkın sonunda gözyaşı vardır. Akar damla damla sel olur gider. Her aşkın sonunda gözyaşı vardır. Akar damla damla sel olur gider. Akar damla damla sel olur gider. Akar damla damla sel olur gider.
Teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Bu arada pastamız da geldi.
Sağ olun.
Çok sıcak olduğu için hemen ben pastayı forma iteceğim. Şöyle bir keseceğim. Sonrasında göndereceğiz çünkü çok güzel. Bu arada Atölye Ful, Ful Özok. Çok teşekkür ediyorum bu güzel pasta için.
Ne demek, ne demek.
Bu arada bu pasta, mesela böyle bir pasta yapmak seyircilerimizin ne kadar zamanını alır? Tabii sizin gibi profesyonel olmayan bir insanın diyelim.
<laughs> Benim aşağı yukarı 2 saatimi falan alıyor ama tabii bu bekleme süreleri de dahil. Çünkü direkt şey yapamıyorsunuz.
Evet.
Hani yaptım, üstünü kapladım gibi bir şey yok. Belli bir süre dolapta bekletmeniz falan gerekiyor. Onunla birlikte işte 2-2,5 saatte yapıyorsunuz gayet rahatlıkla.
Evet.
Tekniğini öğrendikten sonra dediğim gibi biraz el alışkanlığıyla gayet rahat o sürelerde gene yapabilirler.
Evet. Şöyle çok teşekkür ediyoruz gerçekten bu güzel pasta için. Ben hemen şöyle bir keseceğim. Bu konuda çok uzman olmadığım için şu şekilde sadece bir bıçakla, değil mi? Şöyle bir basma. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlarımız zaten servisini yaparlar.
Bu arada nice 200 bölümlere, 200. programlara inşallah.
İnşallah, inşallah. Evet, gerçekten bütün ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum yayında, yapımda emeği geçen. Bunlar tabii biz ekranın görünen yüzleri olduğumuz için bir de görünmeyen yüzleri var. Yönetmenimize Ömer'e çok teşekkür ediyoruz şu anda. Rejide bulan Cansu'ya, Murat'a çok teşekkür ediyoruz. Kameraman arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Tabii adını şu anda ismini unuttum, sayamadım birçok isme. Yayında, yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tuğçe'ye çok teşekkür ediyorum. Tuğçe gerçekten çok emeği var bu programda kendisinin. Gerek ki sizleri aranması olsun.
Evet.
Tabii canlı yayın yaptığımız için çok problemler olabiliyor. Özellikle konuklarda hastalanmalar olabiliyor, yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Bütün o irtibatı Tuğçe sağlıyor. Gerçekten çok ilk başta Tuğçe'ye çok teşekkür ediyorum bu konuda. Ben tatildeyken de bütün o irtibatı sizinle zaten Tuğçe sağlamıştı.
Evet.
Evet, normalde tabii canlı yayın yapılırken biz göründüğümüz için işte bazı şeyler çok bakıyorsunuz, işte diyorlar ki bir saat program yapılıyor, 2 saat program yapılıyor ama tabii onun geri planını çok fazla kimse bilmediği için halbuki ne kadar çok emek var burada. Size de çok teşekkür ediyorum bu güzel 200. bölümde sizler de bizleri yalnız bırakmadığınız için. Şimdi telefonumuz var. Bir merhaba diyelim. Bakalım telefonun ucunda kim var? Merhabalar, Meliz Hanım Muğla'dan arıyor.
Alo.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Ne kadar güzel bir yerden arıyorsunuz. Şu anda herhalde hepimizin olmak istediği yer diyebilirim. Neresinden Muğla'nın? Meliz Hanım. Ah, Meliz Hanım gitti galiba. Meliz Hanım hattımızda mı? Meliz Hanım, beni duyuyor musunuz?
Muğla Merkez.
Muğla merkezden bizi arıyorsunuz. Peki konuklarımıza sorularınız var mı?
Serhan Koran'la konuşmak istiyorum.
Tabii, buyurun şu anda.
Melis'ciğim nasılsın canım? Şimdi gördüm ismi. Nasılsın bir tanem?
Serhan Koran'a.
Nasılsın bir tanem? İyi misin?
Sanırım bizi Meliz bizi duyuyor musun? Sanırım bir problem oldu. Tekrar arayabilir.
Melis Akyaka'dan beni tanıyan bir kardeşimiz.
Öyle mi? Ne güzel.
O da yavaş yavaş gitar çalıp beste yapmaya başladı bu yaşta.
Ne kadar güzel.
Ona buradan artık sevgilerimizi sunuyoruz.
Evet, gönderelim. Muğla'ya sevgiler, saygılar.
Muğla Akyaka. Evet, Akyaka'da.
Akyaka'dan. Evet, telefon hattımızda mı? Meliz galiba şu an tekrar hattımızda. Meliz, bizi duyuyor musun?
Duyuyorum.
Peki o zaman hemen ben Serhan Bey'le seni baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Serhan abi.
Merhaba Melis. Efendim canım benim.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sağ ol. Çok seviyorum seni. Çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ediyorum canım benim.
Başarılarının devamını biliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sen de o bestelerini yapmaya devam et. Gitarını çalmaya devam et. Seni de ileride buralarda görelim, olur mu?
Tamam. İnşallah.
Melizciğim, istediğin bir parça var mı?
Öpüyorum seni.
Söylemesini istediğin Serhan Bey'in.
Bana herhangi bir şarkı söyleyebilir, sesini ona bırakıyorum.
Oo, ne güzel. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
Peki.
Ben teşekkür ederim.
Muğla'ya sevgiler, saygılar.
İyi günler.
Evet, 0212 278 79 80 canlı yayın telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Barış yazıp boşluk bırakıp 39 69'a da sorularınızı da gönderebilirsiniz. Evet, bugün 200. bölüm olduğu için biraz daha böyle müziğe ağırlık verdik. Çünkü özellikle ben programımda mutlaka ki eğitici, öğretici tarafını bir ön planda tutuyorum her seferinde. Hep böyle bir şeyler, o bir saat, 1,5 saat gerçekten ne kadar insanlara faydalı olabilirsek onu kâr sayıyorum. İşte sigarayı bırakma olsun, onun haricinde doktorlarımız burada çok sayıda doktor konuklarımızı ağırladık. Tabii sizlerin görüşleri de çok önemli. Facebook'tan Meltem.Satun 1 sayfasından, Twitter'dan Meltem Satun sayfasından bizlere ulaşarak programda görmek istediğiniz konuklarla ilgili olarak da bana da görüşlerinizi de bildirebilirsiniz. Evet, bugün hem dedik bir pasta konusunda son dönemlerde ben çevremde bakıyorum. Mesela benim de bir arkadaşım merak saldı. Pasta kursuna gitmeye başladı. Şu anda evinde kendisi çok güzel pastalar yapmaya başladı.
Çok var, evet.
Hatta anaokullarıyla anlaştı. Anaokullarında çocukların doğum günlerinde pastalar yapıyor. Çok güzel bir uğraş ve ileride bir meslek edinebiliyor kişiler bu tarz bir kursa giderek, değil mi?
Kesinlikle. Ev hanımlarından evine katkıda bulunan çok fazla var bu şekilde.
Evet.
Gerçekten bayağı yoğunlaştı. Evden yapan insanlar da bayağı çoğaldı. Talep de çoğaldı aslında. Yani böyle özel günlerde bu tarz şeyler yaptırmak isteyen insanlar da bayağı çoğaldı.
Evet. Değil mi? Kesinlikle.
Çok farklı şeyler, işte bebek doğumları, bebek mevlütleri, sünnetler, düğünler. Yani o yüzden talep fazlalaştıkça dediğim gibi ev ekonomisine katkıda bulunan bayanlar da bayağı çoğaldı.
Değil mi?
Bana gerçekten 3,5 saatlik workshop'uma gelip bunu tabii kendi gayretiyle artık kalan kısmını tamamlayıp evinden bunu dediğiniz şekilde devam ettiren çok fazla insan var.
Kesinlikle. Devam ettiren çok var, değil mi? Telefonumuz var. Hemen bir merhaba demek istiyorum. Merhabalar.
Alo.
Merhaba. Nuran Karaoğlan Muğla'dan arıyor. Muğla bizi izliyor, ne güzel. Hep de gençler arıyor nedense, böyle yaşlar küçük.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Evet, ne kadar güzel bir yerdesiniz şu anda. Muğla'nın neresi? Muğla'nın her yeri
Muğla
Akyaka.
güzel gerçi.
Akyaka, Serhan'ın teyzesiyim.
Akyaka. Aa, öyle mi? Ne güzel. Evet, sizin sesinizi duyduğunda sanırım şimdi sevinmiştir zaten. O zaman ben aradan çekileyim.
200. bölüm 200. bölümünüzü kutluyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Pastanızı ağız tadıyla yiyin.
Çok teşekkürler.
Serhan'ın annesi de yanımda.
Aa, ne güzel, ne güzel.
<laughs> Beraber izliyoruz.
Bizi izlemeniz. Çok güzel.
Canım benim, Lale Devri'ni istiyorum Serhan'dan.
Yapalım, okuyalım. Biraz önce de <laughs>
Oku yavrum oku. Giderken Allah'a ısmarladık demeden gittim.
<laughs> Evet.
Ah!
Apar topar gitti.
Ne kadar ayıp.
Valla biliyorsun Marmaris'ten direkt çıkıp gelmek durumunda kaldım. İş bitimi.
Evet.
Onun için uğrayamadım Akyaka'ya. 2 hafta sonra oradayım ama sıkıntı yok.
İnşallah.
Tamam canım.
Annenin de selamı var.
Ben de annemin ellerinden öpüyorum.
Oldu yavrum. Oldu.
Nur
Görüşmek üzere.
Hadi.
Hanım çok teşekkür ederiz.
Hadi.
Çok sağ olun yayınımıza bağlandığınız için.
Allah hadi öptüm seni. Hadi hoşça kal.
Çok sağ olun.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Evet, bu sefer Alasmardık demeye mi gideceksin?
Evet artık evet.
<laughs> Evet, böyle işte canlı yayında söylerler.
Şimdi o kadar yoğun yaşadık ki o 4 günü yani her şeyi bir arada yapmak durumunda kaldık.
Evet. Tabii.
En son gece artık yani dönüşümüz için yola çıkmamız gerekiyor. Ama biz hala işlerimizi bitirmeye çalışıyoruz. Onun için artık çoğu kişiye güle güle diyemedik.
Evet, böyle işte canlı yayında yakalarlar.
Evet.
<laughs> Evet, o zaman bir Lale Devri diyelim mi?
Yapalım.
Evet, benim de çok sevdiğim gerçekten bir parça, harika. Şöyle bir Lale Devri'ni hep birlikte dinleyelim. 0212 278 79 80'den bizlere ulaşabilirsiniz.
Çok geç kalmışız canım, artık bu vakit değil. Eski radyolar gibi çatıya saklanmış aşk, öyle kalmışız canım, artık ölümsüz değil. Leyla ile Mecnun gibi çoktan masal olmuş aşk. Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şansımız içmiş. Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şansımız içmiş. Ben derim utanma iftihar et, sevmeyenler utansın. Aşksızlığa mahkum edildiysek bu dünya yansın. Ben ne derim utanma iftihar et, sevmeyenler utansın. Aşksızlığa mahkum edildiysek bu dünya yansın. Bu dünya yansın. Bu dünya yansın.
Ağzına sağlık. Evet. Lale Devri'nde söylemiş olalım. İstekler de bir yandan geliyor. 0212 278 79 80 canlı yayın telefon numaralarından da bizlere ulaşabilirsiniz. Ful Hanım, hemen yemek kurslarına geçmek istiyorum. Şimdi pasta kurslarını konuştuk. Yemek kursu da yine 2 gün mü sürüyor? Nasıl, katılan kişi sayısına göre mi değişiyor?
Onu şu ana kadar hiç başlamadık biz. Genelde böyle tatlı, pasta, kurabiye ağırlıklı işte Ekim ayı gibi düşünüyoruz yemek kurslarına başlamayı.
Evet. Evet.
İşte Osmanlı mutfağı, dünya mutfaklarından seçmeler gibi farklı farklı kurslara başlayacağız inşallah.
Evet. Daha çeşitlenecek yani.
Evet, daha çeşitlenecek, ekibimiz daha genişleyecek.
Peki bir sertifika falan veriyor musunuz? Yani kişiler bu kurstan sonra.
Şu ana kadarki kurslarımızda vermiyorduk ama bu yemek kurslarına başladığımızda çünkü bazen daha uzun süreli kurslar olacak.
Evet. Evet.
Onlar da sertifika vermeyi düşünüyoruz, evet.
Verilecek. Tabii, şimdi mesela özellikle tabii bu yemeğe meraklı veya işte yemek kurslarına meraklı, yani bu işte uzman, profesyonel anlamda gidecek kişiler için tabii bilemiyorum ama böyle bir sertifika aranıyor mu?
Şöyle, aslında bu tarz kursların verdiği sertifikalar tabii ki usta olarak bir yerde çalışmalarında yeterli değil, bilgilerini artırmak da yeterli.
Evet. Evet.
Her halükarda Türkiye'de bir yer açmak için, iş yeri açmak veya bir yerde usta olarak çalışmak için kalfalık ya da ustalık belgesi almanız gerekiyor.
Mutlaka ki gerekiyor. Evet, şu anda pasta kursları devam ediyor. Makyajla ilgili herhangi bir kurs falan düşünüyor musunuz? Çünkü sizin dereceniz olduğu için soruyorum.
Çok talep var, inanılmaz talep var.
Evet.
Zaten kursuma gelip de bunu duyan herkes mutlaka istiyor. Fakat şu an için bir
Tereddüt veremiyoruz.
karar veremiyorum açıkçası.
Evet.
Çünkü yük bende çok ciddi şekilde ağırlıklı olacak. Şimdi pek çok kurs var bunu veren ve insanların kendileri yüzlerine makyaj yapmak amacıyla oraya gittiklerini atlıyorlar.
Hı hı. Tabii ki.
O yüzden de benim yapmak istediğim insanların kişiye göre makyaj yapılmasını sağlamak.
Kişiye göre makyaj.
Bu da yüzün yarısını ben kusurları anlatarak yapmalıyım makyajı ki diğer yarısını kendisi yap, ben müdahale edeyim.
Kesinlikle. Değil mi? Doğru.
Böyle bir durumda ağırlık inanılmaz derecede bende olacak.
Tabii.
Nasıl yapsam <laughs> diye.
Evet, kısmetse evet olur o zaman inşallah diyelim. Telefonumuz var, merhabalar. Alo. Ahmet Bey. Ahmet Bey, beni duyuyor musunuz? Ahmet Tektaş İstanbul'dan arıyor. Ahmet Bey, nasılsınız? Ahmet Bey.
Tanıdık mı Serhan Bey? Ahmet Tektaş.
Ahmet Tektaş tek başsa,
Tektaş. Tek baş olabilir mi? Rejiye soralım. Ahmet Bey beni duyuyor mu? Sanırım beni duymuyor. Evet. Ahmet Bey. Ahmet Bey tekrar bizi arayabilirsiniz. 0212 278 79 80 canlı yayın telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, bugün
eğer Ahmet Tekbaş'sa çünkü Sinan Özen'in çok büyük fanatiklerinden bir arkadaşımızdır.
öyle mi?
Çok da severim ben onu.
Ne güzel.
Geçenlerde onun evine ziyarete gitmiştik.
Evet, sanırım odur.
Kısmetse bir gün daha gideceğiz.
Büyük bir ihtimalle Ahmet Tekbaş'tır.
Büyük ihtimal odur.
Evet, 0212 278 79 80'den bizlere ulaşabilirsiniz. Peki Serhan demek istiyorum.
Serhan.
Şu anda olmak istediğin konumda mısın? Yerde misin? Yoksa?
Yani ben öyle çok fazla işte yükselme vesaire, şan şöhret bunları çok çok önce açtım.
Evet.
2001 yılında açtım onu.
Hı hı. Evet.
TRT'deyken açmıştık onu. Ondan dolayı benim öyle aşırı derecede bir bu konuyla ilgili böyle bir hırsım yok. Olmak istediğim yerde miyim? Daha ileri gideceğimi biliyorum.
Evet.
Çünkü şu an Türkiye'de benim kadar bestesi olan kimse yok. 14 enstrüman çalıyorum. Bu kadar enstrümana hakim olabilen kimse yok.
Evet.
Hem müzik öğretmeni olup da hem işte sahne alıp ama gönüllü olarak da öğrencilerine ders veren kimse yok.
Kesinlikle. Doğru.
Herhalde istediklerimi yavaş yavaş yapıyorum gibime geliyor.
Ne güzel. Adım adım.
Çok büyük bir isteğim böyle 40'lı yaşlardan sonra Marmaris'e gidip teknemin başına geçip <laughs> mavi yolculuk yapmaktır.
Oo, ne güzel. Evet, ben de tatilde Marmaris'te olduğum için gerçekten harika bir yer tabii herkes için. Mesela kimi Bodrum'u çok sever, kimi Marmaris'i.
Ben Akyaka'da bizim yazlığımız, Gökova Akyaka'da.
Akyaka, evet. Hı hı.
Orası biraz daha sakindir. Bir de tam dinlenme yeridir. Yani 11.30'dan sonra ses yoktur.
Evet.
Motor sesi yok. Bir kere ışıkların olmadığı bir yer, trafiğin olmadığı bir yer.
Evet, ne güzel. Oo, çok güzel. Demek diyorsunuz ki hedefim Marmaris'e yerleşmek.
Oraya yerleşmek.
Evet, <laughs> 40'tan sonra, 40 yaşından sonra. Evet, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şöyle bir toparlama cümlelerini alacağım. Sonrasında çok güzel bir şarkıyla veda ederiz diye canlı canlı yapalım değil mi?
Canlı yapacağız.
Canlı bir müzikle devam ederiz. Şöyle hareketli olsun. Hatta böyle potpuri de yapabiliriz.
Tamam.
Son cümlelerinizi almak istiyorum. Öncelikle çok teşekkürler Ful Özok. Pasta eğitmeni, umarım kurslar daha da ilerler. Özellikle makyajda kesinlikle bunun açığı var Türkiye'de dediğiniz gibi.
Var, var, evet, var.
Çünkü herkes kendisine göre makyaj yapılması için eğitim almak istiyor ama genel bir eğitim verildiği için pek işe yaramıyor.
Evet.
Son cümlelerinizi almak istiyorum.
Öncelikle hanımlara ben hitap etmek istiyorum.
Evet.
Bizim kurslarımıza pek çok bey geliyor aslında. Gençlerden çok fazla gelen var. Genç beyler sizin gibi çok fazla mutfağa meraklı olanlar var. Ama özellikle az önce de bahsettiğimiz gibi ev hanımlarına, hani hatta Şey olacak ama bazen sadece ev ekonomisiyle değil de çaresi olmadığını düşünen bazı ev hanımları olabilir mesela.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden lütfen şey yapsınlar, araştırsınlar, öğrensinler. İlle de böyle kurslara gelmek gerekmiyor. Kendi gayretleriyle gerçekten o kadar çok şey yapabiliyorlar ki.
Kesinlikle.
Hanımlar kendi güçlerini fark etsinler ve meraklı oldukları konularda gayret gösterip ilerlesinler diyorum.
Çok sağ olun. Bu arada atölyeful.com'dan da detaylı bilgileri de alabileceğinizi hemen hatırlatmak istiyorum. Serhan Bey, sizin de son cümlelerinizi alıp hemen kapanış yapacağım ve zaten sözü size bırakacağım.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ilk önce çok güzel, arada da reklam aramızda da mesajlar aldım. O kadar çok istek parça gelmiş ama sığdıramıyoruz tabii.
Evet. Evet.
Kısmetse bir dahaki programlara o istek parçalarımız.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi buradan beni izleyen Hatay'da Ayfer arkadaşımıza, kardeşimize, benim ve Sinan Özen'in fan club yetkilisi Bayhan Özdemir'e, bizimle çok meşgul oluyor çünkü kendisi, biz uğraşamıyoruz.
Evet. Tabii ki doğal olarak.
Facebook'ta, Twitter'da paylaşım yapmıyor ama günlük, dakikalık bizim her türlü bilgimizi paylaşıyor.
Tabii. Tabii. Ne güzel.
O bizim canımız. Ona teşekkürlerimi sunuyorum. Gene asistanım Zeynep buradan beni dinliyor. Gülü Susuz Senasiz bırakmam istemiş ama artık onu başka bir programda okuyacağız.
Evet.
Çünkü vaktimiz kalmadı. Hızlı bir parça yapacağım. Ona armağan ediyorum bu şarkıyı. Ve şimdi ismini sayamadığım, aklıma gelen, gelemeyen herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Herkese. Evet, son zaten.
İnşallah sana da nice 200-400 bölümler böyle.
İnşallah, inşallah. <laughs> Çok teşekkür ediyorum ben de katıldığınız için. Zaten güzel hareketli bir parçayla veda edeceğiz. Ben de hemen kapanış konuşmamı yapayım. Nice 200. bölümlere diyelim. Evet, Haziran 1'de başlamıştık bu programa ve canlı yayında haftanın her günü sizlerle birlikteydik. Sonra tabii sağlık programıyla Salı, Perşembe birlikte olmaya başladık. Haftanın 3 günü, yaz boyu haftanın 3 günü devam edeceğiz. Onu da hemen belirteyim. Yayında yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlar olmasa zaten bizler burada olmayız. Sizler izlemeseniz zaten biz burada olmayız. Herkese, şu anda bu yayında emeği geçen herkese ve öncelikle seyircilerime de çok teşekkür ediyorum. Facebook'tan Meltem Satun ve Twitter'dan da Twitter'dan Meltem Satun, pardon, Facebook'tan Meltem.Satun bir sayfasından bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi hareketli güzel bir parçayla veda edelim.
O zaman beraber yapalım.
Tabii.
Artık seveceğim Bütün kabahat benim, artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin bitsin bu çile, çile bülbülüm çile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez ki böyle, sana dönmeyeceğim. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez ki böyle, sana dönmeyeceğim. Ümitlerimi kırdın, hayallerimi çaldın. Ümitlerimi kırdın, hayallerimi yıktın. Benim ahımı aldın, benim ahımı aldın, şimdi sen de yalnızsın. Benim ahımı aldın, benim ahımı aldın, şimdi sen de yalnızsın. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin bitsin bu çile, çile bülbülüm çile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez ki böyle, sana dönmeyeceğim. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez ki böyle, sana dönmeyeceğim. Bu gece barda, gönlüm havarda, çalsın sazlar oynasın kızlar. Hayda hayda hayda, hayda hayda hayda. Bana derler külhanlı, tığ gibi delikanlı, içtim başım dumanlı, hayda hayda hayda. Bana derler külhanlı, göbekli delikanlı, içtim başım dumanlı, hayda hayda hayda. Bu gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar oynasın kızlar. Hayda hayda hayda, hayda hayda hayda. Bu gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar oynasın kızlar. Hayda hayda hayda, hayda hayda hayda. Muhabbet bağına girdim bu gece, açılmış gülleri derdim bu gece. Vuslatın çağına Erdim bu gece. Muhabbet doyulmaz bir pınar imiş. Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde sevgilim nerede? Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde sevgilim nerede? Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde sevgilim nerede?